Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Uçak yolculuğu kolay bir iş değil. 11 bin metre yüksekte uçuyorsunuz. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Aşağısı yok. Aşağısı yok. Bitti yani. Pilotlar ne kadar alışık olsa da sen pek kolay alışamıyorsun. Yukarıda aklına geldiği an tediriyorsun. Ulan 11 bin metredeyiz. Anam aşağısı yok dediğim vakit bir korku sarıyor seni. Ve ben size bir şey söyleyeceğim. Eğer ben çok ayet biliyordum, sure biliyordum, unuttum diyorsanız. E ben hafızdım ama okumuyor okumuyor yarısı gitti falan diyorsanız eğer. Uçağa binin. Uçağa binin. İlk sallantıda hepsi geri geliyor. Söyleyin. Biz bir fırtınaya yakalandık. Uçak bir sallandı benim bütün ayetler geri geldi. İkinciye sallandı ben hadisleri de aldım. Nasıl okuyorum tecvitli mecvitli böyle. İnanın 300 kişi vardı uçakta sizi temin ediyorum uçakta 300 tane evliya vardı. Ben o kadar yürekten Allah diyen adamı bir arada hiç görmedim. Adam öyle bir Allah diyor ki, uçak sallandığında ciğerden geliyor böyle. Uçak bir sallanıyor Allah diye. Böyle yürekten Allah'ı hiçbir yerde duymadım. Uçağı dışarıdan görün nur içinde uçuyordu uçak. Herkes samimi Müslüman. Hele Business Class'ta 5-6 teyze vardı onları binerken gördüm ben. Saltanat kayığı gibi geçtiler gözümüzün önünden. Boyalı, cıvalı, ve 60 yaşlarında bize bir bakışları var. Onlar lüks kısımda bizi görünce bakışlarıyla böyle dediler. <laughs> Fakirler de <değil> mi burada? <laughs> Bunları niye alıyorlar? Böyle bir havayla bindiler uçağa ve kuruldular Business Class'a. Perdeyi çekler biz orada böyle. Sen o teyzeleri fırtına da görecektin. <laughs> o teyze bir selatü selam getirdi. Ben ömrüm boyunca getiremedim öyle bir selatü selam. Uçak sallandı teyze böyle sallala Muhammed dedi yıktı uçağı. Ve inene kadar böyle bağırdı. Allah'ım indir bizi. Allah'ım indir bizi. En son duyduğumda böyle bağırıyordu. Allah'ım rica ediyorum indir bizi. Evet. Uçak zor iş. İnene kadar yanımdaki oturan hanımefendi üç din değiştirdi. Bütün dinlerde dua etti. Uçak önemlidir. Uçak 11 bin metrede hostes bana güvenlik tedbirlerini anlatıyor. Ulan güvenlik mi kaldı? 11.000 metredeyiz. Diyor ki can <laughs> bir çekince şişer diyor. Şişmeyince daha komik bir şey söylüyor. de şişme diyor ki borulardan üfleyin. 11.000 metreden aşağı düşüyoruz. Bana diyor ki boruya üfle. Gel sen üfle. Son nefesi boruya vereceğiz. <laughs> Şişse ne olur yelekle geçersin öbür tarafa. O yüzden uçak mevzu biraz abartılıyor gibi geliyor ama güzel bir şey büyük nimet kaç bin kilometre yola birkaç saat içinde gidiyorsunuz efendim. Uçak mevzuna daha sonra devam edeceğiz şimdilik bizden bu kadar uçağa binerken efendim emniyet kurallarına uyunuz. Talimatlara uyunuz. Size söylenenleri yapınız. Bütün bunları yapınız. Fakat bunların hepsini bir kenara koyunuz. En sağlamını söylüyorum. Üç ihlas bir fatiha okuyunuz efendim. Görüşmek üzere.